Bizim yapmış olduğumuz hesap burada yaklaşık olarak doğru gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Tabii şunu unutmayalım. Arc length'in kısa yolu ne olacak o zaman? Dimension A R, yani D A, bakın hemen şurada zaten Dimension Arc hemen buradan geldi. R yaptığımda hazır. D yaptı bu şekilde. İçeriye dışarıya, içeriye doğru da alabiliriz bunu. Önemli değil. Peki. Gelelim bir sonrakine. Bir sonraki nedir arkadaşlar? Ordinate, yani koordinatları, x koordinatı, x apsisi, y ordinatı şeklinde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yani bunun için ben şuraya bir çember bıraktım arkadaşlar. Burası neydi? X ve Y olduğu için burası 0'a 0'dı. O zaman ordinatını, yani koordinatlarını bir öğrenelim mi? Hemen buradan butonumuzu tıkladık arkadaşlar. Çemberimizin merkezine geldik. Bakın. Kenara doğru çektiğimde şu an X. Evet. Tekrardan ordinate'i tıkladığımda başlangıç noktası çemberin merkezini seçmeye çalıştığımda tekrardan bunun Y değerini göstermiş olduk. Yani burası çemberin merkezi 0'a 0'da olduğunu göstermiş olduk. Bunun kısa yolu Dimension, evet, Dimension Ordinate, yani DOR. Buna dikkat edelim. Bir süre sonra artık bunların tam hepsine alışmış olacağız. Gelelim bir sonraki buton Radius, yani yarıçap. Yarıçap. Bir çemberin, biz demin bir çember çizmiştik. Dörde böldüğümüz şuradaki çemberimiz neydi? Yarıçapı 100 olarak vermiştik. Hemen kontrol edelim. Tıkladığımızda bakın şu şekilde gösterdiğimizde arkadaşlar yarıçapının bakın merkezinin burası, bitişinin burası olduğunu gösteriyoruz. Hatta birkaç tane daha deneme yapalım. C Enter yapalım. Kaç olsun? 80 olsun. Radius'u tıkladığımızda, Dimension Toolbar'ına Radius tıkladığımızda kaç çıkacaktır arkadaşlar? Yarıçapımız 80. R 80. Bunu bir de bazen projelerimiz çok karmaşık olabiliyor arkadaşlar. Birbirinin içine girebiliyor bu değerler. Bunu radius'u şu şekilde bir saniye.
Radius'un yerini değiştirme gereği duyabiliyoruz. Yani nedir bundan kastım? Birbiri içine girmiş çemberlerin bu yarıçapları birbirine kapatabiliyor. Onun için bir farklı yarıçap gösterimi var arkadaşlar. Jogged. Bu da AutoCAD'in kendi içerisinde radius'u tek seferde değil de bir iki farklı görselde göstermeye anlatıyor arkadaşlar. Tıkladım. Yerini tıkladım. Şu şekilde bakın. Gösteriyorum. Şu şekilde yerini ister buraya yaklaştırabiliyorum, ister buraya uzaklaştırabiliyorum. Yani buradaki amaç AutoCAD'in çemberlerin birbiri içerisindeki o karmaşık yapısında R'nin okunma ihtimalini, okunamama ihtimalini ortadan kaldırmak için bir önlem olarak alınmış diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu şu son yaptığımızı istediğimiz yere çekebiliriz. Bakın şu şekilde. Aynen. Yani Jogged'ın aynı görseli de burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar bakın. Peki. Yani radius ile Jogged'ın farkı farklı gösterimlerle yarıçapı göstermek arkadaşlar. Karışık birbirinin içine girmiş yarıçapları ortadan kaldırmak. Peki kısa yollarından bahsedelim. D, R, A dediğimizde bakın Dimension Radius, yani Dimension'ın D'si Radius'un R ilk iki harfi olan D, R, A. Enter'ladığımızda hemen şu an Dimension Radius çalıştı. Jogged için arkadaşlar Dimension, bakın hemen Dimension Jogged, yani C O, J O. Bu şekilde Enter yaptığımızda Dimension Jogged aktif oldu. Gelelim bir sonraki butonumuza, Diameter. Diameter bizim çapımızdır arkadaşlar. Çapımız. O zaman bu 80'lik bir yarıçapa sahipse çapı kaçtır? 180'dir. Hemen kontrol edelim. Çemberi direkt tıkladığımda arkadaşlar şu şekilde gösterdim. Yerine koyduğumda fi 160. Fi arkadaşlar inşaat sektöründe, yapı sektöründe bir daireyi, bir çemberi ifade eder. Genelde karşımıza da donatılarda, inşaat demirlerinde fi 8, fi 10, fi 12, fi 14 şeklinde karşımıza çıkar. Oradaki fi 8 dediğinde 8'lik donatının çapının 8 milim olduğunu gösterir arkadaşlar.
Fi 10, fi 10'luk donatı, donatının çapının 10 olduğu, yani 10 milim olduğunu gösterir. 1 santim olduğunu gösterir. Fi 16 1.6 santim olduğunu gösterir. 16 milim olduğunu gösterir. Oradaki fi 16. Bu fi başka nerede karşımıza çıkmıştı? Metin yazarken, yani nerede? T enter, make text ya da multi text, değil mi? Multiline text yazdığımızda ne yapıyorduk? Sembollerin içerisinde diameter var değil mi? Kısa yolu neydi? %%C. Hemen kullanalım. %%C yaptığımızda, fi 16 yazdığımızda buraya ne yapacaktık? Yarıçapı 8 olan, çapı 16 olan bir daire olduğunu göreceğiz burada. Bu işareti gördüğümüz her obje dairedir, çemberdir. Peki. Gelelim şimdi bunun kısa yolunu söyleyelim. DDI olması lazım. DDI. Evet. Dimension Diameter. Bu şekilde Enter tuşladığımızda arkadaşlar Dimension Diameter, yani çap gösterme. Bunun çapı kaç olacak o zaman? Bir önceki, bakın gördüğünüz gibi fi 200 olacak. Çünkü yarıçapı 100'dü. Peki hemen bir sonraki angular, yani açı. Açı hesaplama. Hemen bir açı oluşturacak şekilde hemen bir çizim gösterelim. Bu iki çizgi arasında bir açı vardır. Birbirine değmesinin bir önemi yoktur arkadaşlar. Değse de olur. Yani şu şekilde değse de olur, değmese de olur. Bu ikisinin arasındaki açıyı otomatik olarak Angular'ı tıkladım. Kenar ve diğer kenar tıkladığımda bu ikisi arasındaki açıyı 64 derece olarak bana otomatik gösterecek. Hemen bir şeyi gösterelim. 30 derecelik bir açıyı nasıl yaparız onu gösterelim. Bakın burası çok önemli. Hemen L enter yapıyoruz. Şu an bakın 0 dereceden başlayıp arkadaşlar 360 dereceye kadar sabit, free bir şekilde, hareketli bir şekilde hareket edebiliyoruz. Dairesel bir şekilde hareket edebiliyoruz dereceyle. Şimdi normalde F8'i tuşladığınızda, yani fonksiyon tuşlarınızdan F8'i tuşladığınızda ya da kolay erişim çubuklarında, ekranınızın altındaki kolay erişim çubukları fonksiyon tuşlarında ortho mod, bakın mavi renkte yanıyorsa aktiftir ama gri olduğu için şu an pasif.
Bakıyorum pasif açtım. Bakın ne oldu? Artık 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Bakın bu şekilde bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Hemen şunun yan tarafında bakın orto koordinat veriyor. Küçüktür 0 derece. 90'a geldim. Koordinat veriyor. Orto koordinat veriyor. Küçüktür 90 derece. Orto koordinat veriyor. Küçüktür 180 derece. Orto mouse'un imlecinin yanına bakıyorum. Koordinat veriyor, ölçü veriyor, mesafe veriyor. 190 birim olduğunu gösteriyor. Küçüktür 270 derece. Demek ki arkadaşlar burada küçüktür ifadesi benim için çok önemli bir ifade. Ben açılı bir çizim yapacaksam bunun içinde dik de dahil 90 derece bir açıdır. Küçüktürü kullanacağım. Yani şu an ben küçüktür tuşluyorum. 30 yazdığımda demek ki aynı mantıkta küçüktür 30 derece yapacağım. Enter'a bastığımda bakın ne yaptı? 30 dereceye kilitledi arkadaşlar. Hemen buradan 100 birimlik bir ilerleme yapıyorum. 100 yazıp Enter yaptığımda artık 30 derecelik bir ilerleme yapmış oldum. Birazdan devam ediyoruz.